Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız yine bir seneden sonra Erlend Loe ve kitabı Volvo Kamyonlar. Erlend Loe 1969 Norveç doğumlu. Fransa'da öğrenci değişim programına katılıyor. Danimarka'da sinema eğitimi alıyor. Edebiyat eğitimi de mevcut yazarın. 24 yaşında ilk romanını yazıyor. Senaryoları, çocuk kitapları ve edebiyat ödülleri de mevcut yazarın. Ben bir sene önce Erlend Loe'nun Doppler kitabının videosunu yapmıştım. Bu kitap da bu Doppler üçlemesinin ikinci kitabı. 36 yaşında yayımlıyor bu romanını yazar. İlk kitapta olduğu gibi modern insanın varoluş ve sistem problemleri içinde kavrulması ve kendince ara çözümler bulmaya çalışırken insanın ne kadar sisteme entegre olduğunu, ne kadar kaçarsa kaçsın bir taraftan tekrar sisteme bulaştığının örneklerini sarkastik bir yazım tarzıyla keyifle okuyoruz kitapta. Temel olarak bu kitapta 3 tane ana karakterimiz var ve bir de yazarın kendisi var. Yani kendini yılın çoğunu tek başına çalışarak geçiren bir yazar olarak tanımlayan, siz şimdi oturduğum yerden sallayıp duruyorum diye düşünüyorsunuzdur. Evet doğru diyen Erlend Loe. Ara ara kitabın akışına giriyor ve yazar olarak müdahale ediyor, yorum yapıyor. Sebep-sonuç ilişkileri açısından örnekler veriyor yazar. Üç ana karakterimize gelirsek ilk kitaptaki Doppler'e ek olarak hayatlarının son döneminde kısmen toplumdan ayrık kalmış, uyuşamamış, tutunamamış, aksi, kendi doğruları ve yaşam pratiği olan iki ayrı karakter var. Biri Maj-Britt adlı yaşlı, emekli bir kadın. Eski komünist bir aileden geliyor. Kocası ölene kadar kısmen ayrı yaşamışlar. Kocası Volvo kamyon fabrikasında çalışmış. Kocasının ölümü sonrası duygusal sallantı ile muhabbet kuşuna eziyet edip öldürüyor Maj-Britt. Bu sebepten yargılanıp cezalandırılıyor. Sonrasında da bunalımını ve boşluk duygusunu uyuşturucu maddelerle doldurmaya, rahatlamaya çalışan ilginç bir karakter. Diğer karakter de ilginç. O da Von Boring adlı toprak sahibi, paralı, soylu bir ailenin özel öğretmenlerle eğitim aldırdığı biri. Bunlara rağmen şefkat yoksunu, hastalıklı, yalnız, kitaplara ve hayaller dünyasına kaçarak büyüyen bir çocuk. İzciliğe takık biri, göz gözlemcilik yapıyor, kuş gözlemciliği ve toplumdan ayrık titiz biri söz konusu. İlk kitap yani Doppler kitabında Norveç'te geçiyor olay örgüsü. Bu kitapta ise olay İsveç'te geçiyor. Çünkü ilk kitabın sonundan da hatırlayacağımız gibi Doppler oğlu ve Geyik Bongo ile ormanda doğuya doğru ilerliyordu. İlerleyen sayfalarda Doppler'in oğlu Gregus Doppler'i terk ediyor. Annesine geri dönüyor. Babasını onu kandırmakla suçluyor. Ormanda bir geyikle yaşayarak onda güçlü baba imajı çizerek onu kandırdığını ama öyle olmadığını, babası olsa da ona ait olmadığını söylüyor Gregus. İlerleyen süreçte de Geyik Bongo da Doppler'i terk ediyor. İronik bir şekilde Bongo'ya ithafen şunları söylüyor Doppler. Çok uysaldırlar ve hiç gitmeyecekmiş gibi görünürler. Geyikler yani. Ama onları sadece ödünç alıyoruz. Bongo ise bu esnada yakında üremeye başlayacağına dair o bilinç dışı bilgiden dolayı, yani kavuştuğu özgürlük duygusuyla içinin ürperdiğini hissetmekte. Kitapta ayrıca 5,5 ve 10,5 milyon nüfusları olan Norveç ve İsveç didişmesi de yaşanıyor. Norveç petrolü, fiyortları ve balığı dışında bir şey olmamakla, haksız bir zenginlik ve refah içinde yüzmekle eleştiriliyor Maj-Britt tarafından. Hatta Avrupa'da sizden daha az çalışanı yok. Petrol sizi şımartmış. Çocuklarınıza tek başına ayakta kalmayı öğretemiyorsunuz. Bu sizin sonunuz olacak dedirttiriyor yazar. İsveç ise Norveç'e göre kat kat daha fazla dünya genelinde tanınmış ticari ürünü, sanatçıları, sporcuları ve fazla nüfusu olması nedeniyle Norveç'ten üstünmüş gibi savunuluyor. Edebiyatta ise Norveç'e kıyak geçiyor yazar. Norveç'in üstünlüğü kabul ediliyor. Ayrıca İsveç'in savaş sırasında sözde tarafsızlık meselesi de ödlek tarafsızlık numarası olarak eleştiriliyor Doppler karakteri tarafından. Kitaptan kafa açıcı birkaç cümle paylaşacağım sizinle. Her an her şey olabilir, olacakları peşinen düşünebilenler sadece onlar hayatta kalacaktır. Zafer kazanılmıştır ama bedeli ağır olmuştur. Sınırları sadece hayal gücünüz belirler. Farklı olmanın bilindiği üzere bir bedeli vardır. İnsanın insana olan ihtiyacı dışında her şey hikaye.
Kitaptan o yüce aşkla ilgili de bir cümle paylaşmasak olmaz. Aşk her şeyi değiştirir. Karanlık düşünceler daha az karanlık olur. Hatta bazen toptan ortadan kalkabilir. Yüce aşkın katılımcısı olan kadına bir fırça da geliyor şimdi kitaptan. Bu kadın beni olduğum gibi kabul etmiyor. Çıkarlarına ulaşmak için beni bir araç olarak görüyor. Doppler'in şu itiraf cümleleri de ilginç. Onları da paylaşıp videoyu bitireceğim. Evet, ne halt karıştırdığımı bilmiyorum ama bunun beni yıkmasına da izin vermeyeceğim. Bir gün gelecek, bir şeyleri anlayacağım. O zaman belki eve dönerim. İnsanları sevmiyorum ama neyi sevdiğimi de bilmiyorum. Neye ihtiyacım olduğunu bilmiyorum ama yardım almak kulağa iyi bir başlangıç gibi geliyor. Mesele Doppler'in hali hazırda iştigal ettiği şeyin aslında bir tür mola almak olduğu. Bu kitap çok sarkastik, absürt bir sisteme isyan kitabı. Ayrıca okuma sürecinde hayata değişik bir açıdan bakarak kitabı okumanız belki de elzem. Okuma sonrasında da o değişik bakış açısı rutin bakış açınıza da belki dönebilir. Ama ilk başta ona bir şans vermek gerekiyor sanki. Bu seferlik de bu kadar. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar.